Part 2'ye başlamadan önce hemen şuradaki ödülleri bir alalım. Top açalım sizlerle. Hızlı bir şekilde. Hemen şöyle tümünü al diyelim. Şuradan hemen bir tane açalım. Messi zaten çıktı. Bir daha çıkmaz. Başka bir şey de istediğim yok zaten benim buradan. Hemen şöyle bakalım kim geldi. Lo Celso geldi. İyi, güzel. Fena değil yine de. Lo Celso iyidir. Hemen şuradan Türkiye'den de iki tane top açalım. Bakalım. Bakalım ne olacak arkadaşlar. Şuradan güzel bir şey çıkartabilirsek. Yunus Akgün'ü çıkarttık. Yunus Akgün mesela fully şu anki aşamada oynatabilirim. Bir sıkıntı olmaz diye biliyorum. Tabii buradan daha iyisi çıkarsa mesela bir Barış Alper çıkartırsak çok iyi olur. Bakalım kim geldi? Salih Özcan geldi. Bunları fullleyelim. Alabiliyorsak bunları hani aynı oyuncuları farklı kartlarını alabiliyorsak öyle yapalım. Yani ne kadar çok güç o kadar başarı olur bizim için tabii ki de. Hemen şuradan bir top daha açalım. Arkadaşlar sözleşmeye geldik. Bakalım sizin şansınıza risk alıp nereden açsam? Bir risk alacağım da bakalım ama nereden açacağım? Buradan bir açalım ya. Hadi bakalım sizler için şuradan açıyorum. Salah mala bir şey gelirse çok güzel olur tabii ki. Çok seviniriz. Ama hiçbir şey gelmedi. Samba'ya verdi 93'lük kaleci. Yapacak bir şey yok. Yani Samba'yla nereye kadar? Şurada bir tane Fransız paketimiz vardı. Hemen onu da bir açalım. Ya artık bir Mbappe verdi. Bir kurtar bir de şu ızdıraptan bir oyun. Bakalım bu defa geldi galiba Mbappe. Yine vermedi. Kolo Muani. Neyse zaten elinde sonunda o Mbappe gelecek ya. Salih koydum buraya. Gayet de güzel oldu. 95'e kadar yükseldi. Diğer çıkarttığımız Yunus Akgün'ü de buraya hemen koyduk. O da 93 oldu. Kadrolar olduğu gibi, takım olduğu gibi yine. Part 2'den tekrardan hepinize merhabalar ve Sırbistan karşısında ilk mücadelemizi oynayacağız. Bakalım neler olacak. İlk düdük ve Enes Ünal'la mücadeleye biz başlıyoruz. Hakan, Salih, Enes. Hemen Arda'yı görmek istedik ama geçmedi. Hızlı bir şekilde başlamak istiyoruz. Erken gelen bir gol bizi her zaman için daha iyi yerlere taşıyabilir. Şimdi İrfan. İrfan iyi döndü. İrfan geçmedi ama.
Bravo sana Ferdi. Bravo Ferdi. Hemen hızlı bir şekilde geliyoruz. Ferdi. Ferdi. Top hala Ferdi'de. Ferdi ceza sahasına girdi. Ferdi. Ferdi vurdu. Kaleci. Bravo Ferdi. Abdülkerim indirdi. Eren orada. Eren yetişti. Kerem. Salih. Salih Özcan. Hakan. Eren. Kerem. Harika geldik. Orta geldi. Enes. Bir şık vuruş denemesi ama savunmadan müdahale. Hakan ceza alanına baktı. Bir orta ön direk. Abdülkerim orta. Bir kez daha İsmail aldı. Hakan. Hakan vuramadı. İstediği gibi Abdülkerim'de kaldı. Abdülkerim vurdu. Savunmadan seken top bir kez daha korner mi? Evet. Kornere çıktı. Etkili geldik. Bakalım çeyrek finale kadar çıkabilecek miyiz? Hedefimiz tabii ki de final kupayı almak. Hakan orta geldi. İlk top Kerem koştu o bölgeye. Topun düştüğü yerde Kerem var. Kerem. Salih Özcan. Hakan. Ferdi. İrfan'la oynadı. İrfan ceza sahasında. İrfan Can vuramadı istediği gibi. Savunmadan sekti. İrfan'la geliyoruz. İrfan. İrfan. İrfan'dan pas Ferdi. İyi döndü. Bravo Ferdi. Ferdi iyi pas. İrfan. İrfan. İrfan Can yine savunma. Kritik bir müdahale İrfan. Çok yaklaştık yine İrfan Can'la. Eren. Eren'den Kerem'e. Kerem. Kerem bir orta şansı daha. Yine orta geldi. Enes kontrol. Enes. Penaltı beklentimiz var. Hakem devam diyor ama. Abdülkerim. Arda. Kerem. Yine bir orta şansı. Orta geldi. Enes Ünal vurdu kafayı kaleci. Mert. Tekrar aldı Kerem. Savunmasına yardıma gelmişti Kerem. Oynadı şimdi Eren Elmalı'yla Eren. Eren. Hakan'ın koşu yoluna doğru. Hakan. Ceza sahasına şimdi girdi Hakan. Hakan. Orta geldi savunma. Yine savunma. Yine savunma. Etkili geliyorlar. Etkili geliyorlar. Aman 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 aman. Telafisi yok. Telafisi yok bunun. Bunun telafisi yok. Tek şutları gol oldu. İlk şutları gol oldu. İyi de kaydık orada ama. Top bizde. Mert hemen oynadık. Kenan.
Kenan, Kenan Yıldız. Kenan. Geliyoruz Kenan'la. Kenan. Kenan ceza sahasına girdi. Kenan. Pasını çıkarttı Semih. Atak devam edecek ama Ferdi. Ferdi pas Yunus Akgün ceza sahasında. Yunus Akgün vurdu, gol geldi. Yunus Akgün'den beraberlik golü geldi. İlk maçında golü attı. Bravo be. 77. dakika beraberlik geldi. Ferdi araya girdi. Harika pas. Yunus Akgün uzak köşeye vurdu. O topu ağlarla buluşturdu. Mert. Uzun oynadık hemen. Kenan iyi aldı. Eren'le oynadı. Eren. Semih. Tekrar Eren. Bir türlü Hakan'a gelmedi. Orada hedeflediğim bir atak yapacaktım. Olmadı. Hakan'da kaldı ama şimdi. Hakan'dan Kenan'a. Kenan iyi döndü. Kenan. Kenan Yıldız. Kenan Yıldız. 89. dakika. Kenan Yıldız attı. 2-1 öndeyiz. Sırbistan karşısında 89. dakika 2-1 öndeyiz. Geçelim buralara hemen. Hakan, Kenan. Harika bir vuruş. Ceza alanı ön çizgisinde. Kaleye doğru mükemmel bir falso aldı top. Bir kez daha izliyoruz. Kenan Yıldız. Muazzam bir gol. Bu çok güzel oldu. Şimdi Semih'le aldık. Semih'le geliyoruz. Semih'ten pas Yunus Akgün. Yunus Akgün. Aman nasıl kaçtı o Yunus. Yunus Akgün. Geçmedi. Yunus Akgün'den bir kez daha pas Eren. Eren. Eren Elmalı. Çok sert vurdu. Atak devam edecek. Semih. Semih'in pas. Orkun'a geçmedi. Son atak derken o atağı da yaptırmadı maçın hakemi be. Bir kez daha kazanıyoruz. 2-1. Rakibimiz Hollanda oldu arkadaşlar. Bakalım. Çeyrek finalde rakibimiz Hollanda. Tabii ilk hedefimiz yarı finale kalmak. İlk düdük ve Enes Ünal'la mücadeleye başlıyoruz. Arda, Ferdi, İrfan, Xavi Simons, Abdülkerim, Kerem güzel pas. Şimdi Hakan ceza sahasında. Hakan işte bu. Hakan Çalhanoğlu 1-0 öndeyiz. 21. dakika. Çok güzel.
Bu arada videoyu saat sabahın 6'sında çekiyorum arkadaşlar. Çok da bağıramıyorum, o yüzden kusura bakmayın. Memphis Depay, Abdülkerim, bravo Abdülkerim. Abdülkerim harika pas Kerem'e. Kerem. Kerem. Kerem'den pas Eren. Eren Elmalı orta geldi. Enes Ünal 2-0 oldu. Enes Ünal. Hollanda'ya karşı farka gidiyoruz. 27. dakika. Bu maç fazlasıyla bir gol olacak. Eren'den orta, Enes'ten gol. Güzel. Şu ana kadar iyi geldik bu mücadeleye kadar. Ama Blind ne yaptı orada ya? Malen. Blind hala koşuyor. Malen neler oluyor orada? Valla takımı mal ettiler 2 dakikada ama kötü vurdu neyse ki. Malen. Mert'le şöyle uzun bir oynayalım. Enes. İndiremedik. Reitners. Malen. Bravo Çağlar. İrfan. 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 Enes. Ama gidemedik. Frenkie de Jong. Memphis Depay. İyi döndü. Depay. Malen. Malen. 2-1. 2-1. Malen. Ya video yayınlayacağım. 18 Haziran tarihi arkadaşlar. Türkiye-Gürcistan maçı var. Yani Euro 2024'de artık resmi olarak başlangıç yapacağız. Sizce skor ne olur? Skor tahminlerini yazabilirsiniz. Ben 2-1 alacağımızı düşünüyorum. Yani şu an <laughs> olduğu gibi. Beraberlik düşünmüyorum mücadelede. Hani berabere kalmaz diye düşünüyorum her iki takımda. Alırız 2-1. Gol aman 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 ne oldu bir an? Bir an ne oldu? 2-2. Depay yine attı ya. Bir an böyle konuşmaya daldım, golü yedik. Dumfries. Tamam Eren indir. Aman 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 aman. Orada hata yapmayalım. Oradaki hatanın telafisi olmaz. İrfan. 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 Tamam Salih'te kaldı. Yine ters kanada düşündüm. Kerem. Harika pas, harika kontrol. İyi de bir topuk pası Kerem'den. Eren ceza sahasına girdi. Eren pası. Arda Güler. Arda, Arda, Arda. 3-2. Şu organizasyona bakar mısınız? 2008-2009 Barça mübarek.
Şu organizasyona bakar mısınız? Ters kanada. Kerem'den topuk pası Eren. Eren ceza sahasına girdi. Arda ile oynadı. Arda harika bir gol. İşte taktiksel zeka. Oyun zekası bunu gerektirir. Bak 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 şu golün güzelliğine bak. Verbruggen'i böyle mağlup ettik. Eren çok iyisin. Hakan. Hakan Çalhanoğlu harika kurtardı Hakan. Bir orta şansı Bertu vuruyor. Kaleye paralel gitti. Bertu'nun vuruşu kaleye paralel gitti. Hakan iyi ortaladı. Wijnaldum, Hakan bravo. Bertu. Bertu Cengiz'i düşündü. Geçti mi geçti. Cengiz, o nasıl bir gol. Harika pas ve o hatanın telafisi yok dedim. Hatayı Hollanda yaptı 4-2. Harika pas. Ake'den büyük hata. Cengiz affetmedi. Sağ ayakla. Harika bir gol. Şu pasın güzelliğine bakar mısınız? Tabi gerçek hayatta olsa elle oynamadan gol iptal edilir. Orası ayrı bir mevzu. Ama çok güzel bir gol. 90 artı 2'de geldi. 4-2 oldu. Artık bu saatten sonra bu maç dönmez. Aldığımız riskler bazen işe yarıyor arkadaşlar. Hiç oynatmadığım oyuncular. Cengiz ve Kenan hariç. Çağlar ve son düdük. Milli takımımız yarı finalde. Rakibimiz İspanya oldu arkadaşlar. Bakalım De La Fuente'nin eşliğinde ya teknik direktörlüğünde İspanya neler yapabilecek? Kerem. Kerem'den Eren'e çok büyük boşluk bıraktılar. Eren. Eren'den pas. Arda direkt. Yine direkt arkadaşlar. Çıldıracağım artık. O top yine direkten döndü. Ozega'ya. Dani Olmo. Bravo Ferdi. Ferdi geçmedi Enes'e. Pedri. Aymeric Laporte. Unai Simon. Hakan alır mıyız? Alamadık. Fabian. Tamam. Şimdi top bizde kalır artık. Abdülkerim geçirmez. Alvaro Morata. Onlar da direğe takıldı. Onlar da direğe takıldı. Çok iyi oldu ama yine bir top kaybı. Morata. Dani Olmo. Dani Olmo yine direk. <laughs> Ne oluyor arkadaşlar? Bu oyunda ne oluyor? Salih. Salih Özcan. Ne oluyor orada? Bilardo gibi top sekiyor her yere. Of. İyi pas.
Fabian Ruiz, Abdülkerim. Tehlikeyi iyi sezdim orada ama Abdülkerim. Dani Olmo artık Allah'ın hakkı 3'tür tabi. 55. dakika yedik. Ya Abdülkerim o nasıl pas attı ama ya. Hakan. Hakan. Oynadım Cengiz. Cengiz, Semih. Semih. Semih Kılıçsoy. Semih Kılıçsoy resmi olarak milli oldu artık Semih. Tabi aslında resmi olarak değil. Ama golü de attık. Bravo Semih. Cevabı hemen verdik. Hakan, Cengiz, Semih iyi döndü. Karşı karşıya kaldı. Unai Simon'u mağlup ettik. Yunus Akgün. Şimdi şöyle Hakan'la oynadım. İyi geldik. Kontraya iyi geldik. Hakan. Hakan. Oraya atmadım. Vallahi billahi oraya atmadım. Kanada atmıştım. Tamam, Abdülkerim'de kaldı. Abdülkerim. Pas. Cengiz. Cengiz. Yunus. Hakan. Hakan. Hakan Çalhanoğlu. 90+6. Yine bir son dakika golü. Of. Derin bir oh çektik. Uzatmalara götürmedik. Bravo Hakan. Bravo. Bravo. Of. Çok iyi geldik. Ama yine de iyi ilerledik. Ve finaldeyiz. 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 Rakibimiz Fransa oldu. Semih'le başlamak istiyorum arkadaşlar. İlk 11'de hemen. Semih'le de başladık. Of. Ya gerçi çok şey olmamış ama bu kupa daha güzelmiş arkadaşlar. Gerçi kupadan böyle olsa acaba. Bakalım Denis Deschamps önderliğinde Fransa Türkiye'yi yani bizi yenebilecek mi? Tabii. Kerem. Kerem. Kerem iyi döndü. Kerem savunma arkası düşündü savunma. Arda. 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 Arda yine direkt. Arkadaşlar yine direkt. İrfan. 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 Lucas Hernandez balon etti orada. İrfan orta şansı yaptı ortayı. Hakan Çalhanoğlu yine direkt. Kafayı yiyeceğim arkadaşlar. İrfan yine bir orta şansı. Orta geldi. Yine bir kafa kaleci Kerem Aktürkoğlu. 30. dakika. Sonunda attık golümüzü. Kerem. İrfan etkili vurdu. Etkili yaptı ortayı.
Semih vurdu. Kaleci ardından Kerem boş kaleye rahat bir şekilde pozisyonu tamamladı. Bravo. 1-0 öndeyiz. Ferdi oynadık İrfan. Çok iyi açıyı verdik. İrfan. İrfan!
Umarım futbolda direkler kaldırılır. Ben de golümü atarım.
Ama yeter. Eren son düdük ilk yarıda. İrfan. Gerçekten yeter.
Yeter diyoruz, yeter.
Fransa'ya şut çektirtmedik. Ama o nasıl direkt İrfan. Orayı oynamak istemiştim ama neyse. Abdülkerim. Bir Abdülkerim'le deneyeyim. Abdülkerim. Ama aynen korner. Öylesine denedim. Çok güzel vurdu. Maynan son anda kurtardı. Mert oynadı Eren. Eren harika bir çalım. Klaus'tan iyi kurtardı Eren. Eren savunma arkası derinlemesine pas. Bertu. Bertu Yıldırım. Bertu yüksekte kazanan top. Maynan yumrukladı. Nkunku son saniyeler artık derken ve Avrupa şampiyonu Türkiye oluyor. Arkadaşlar hem FIFA'da hem de burada arka arkaya şampiyonluk yaşadım. Bakalım subliminal mesaj vermiş de olabilirim ben. Of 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 of. Tüyleri diken diken ediyor arkadaşlar. Şunun güzelliğine bakın. Çağlar'ın ellerinde. Kupa havaya kalkıyor. Çok iyi oldu bu. Mükemmel oldu. Amacımız, hedefimiz kesinlikle gerçek olması. Umarız bunun gerçeğini de elde ederiz arkadaşlar. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Şu kutlamayı gerçekte görmek nasip olsun inşallah. Bak bak, selfie özelliği falan hepsi gelmiş. Ben ilk defa böyle bir şey görüyorum arkadaşlar. Çok güzel olmuş. Şunun güzelliğine bakar mısınız ya? Arkadaşlar o videonun da burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın. Akşamki maçın skor tahminlerini yorumlara yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoya görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.